Oğlum bani yapacağını bir şey mi yapsan Sarp?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ya iki yelkeni de dümeni de ırgatı da ben yönetiyorum da şu an gemide üç kişi
<laughs> Oğlum
Ee,
olmasına rağmen.
çok sıkıldım. Ben loot yapmak istiyorum. Bok gibi yere getirmişsiniz.
yani
İyi yerdeyiz. İyi yerin kötü yerindeyiz sadece.
iyi yere kötü yere.
<laughs> Niye yeri kötü yerine gidiyoruz oğlum?
Adam var burada.
Oğlum biz mi seçiyoruz onu?
Ben onları yere bırak.
Önümüzdeler, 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 önümüzdeler.
Ne demek önümüzdeler?
Duydun, duydun.
Oğlum vurun şunları vurun. Bilmiyorum amına koyayım.
Nerede oğlum?
Türk bayrağı var, görmüyor musun?
Ha gördüm.
Tam tam dal adamlara.
Onda oğlum benim efsanevi silahım var. Balık atıyor. Ya sikerim ya.
Kürekle daldık adamlara.
Öldüm oğlum.
Lan ne oluyor?
Tamam ya.
İki kişi kestim lan.
Ya teknede tek kaldım ben, bunu nasıl düzelteceğim şimdi ya? Oğlum siz gittiniz bile, ben tek başıma iki yelken bir ırgat bir tane dümen ananın.
Geldim.
Bak önümüzdeler abi, önde top yok mu hiç? O zaman soldaki toplarla ateş edin.
Serpme bulduk da minik minik top bulamadık.
Soldaki toplarla ateş edin.
Edelim.
Atıyorum demiri. Adamlar teknede değil, adamlar teknede değil.
At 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 vur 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 tak tak.
Teknedeymiş, teknedeymiş.
Abo.
Ben gidiyorum aga. Beyler batıyorlar batıyorlar sorun yok. Hop kaçış.
Ben aşağıdayım, hallediyorum.
Tamam beyler batıyor onlar batıyor. Hatta battı bat.
Ben sniper taramalıyla öldürdüm bir adamı burada.
Battı batacak.
Oha batırdık lan.
Battılar tamam. <laughs> Batırdık oğlum adamları bildiğin.
Oğlum sağ diyor sağını solunu mu bilmiyor.
Aa! Aa o.
En sağ diyorum, ortaya alıyorsun amına koyayım.
Ben bak benim silahımı göstereyim bak bir dakika.
Ortaya mı alıyorum? En sağ alıyorum lan.
Silahımı göstereceğim.
En sağ.
Lan mal.
Şimdi sola al, şimdi sola al, şimdi sola al.
Silahımı göstereceğim bak.
Lan ne diyorsun oğlum?
Şimdi şimdi oğlum rüzgarı ben
Benim silahım böyle.
Beyler batıyoruz batıyoruz.
kontrol etmiyorum. Ne demek bu?
Ver batıyoruz. Alta bakın batıyoruz amına koyayım.
Ne oldu, niye batıyoruz? <laughs> Şunu halledin.
<laughs> Batıyoruz.
Atlayın burayı, lootlayın ben.
Oğlum sağda zaten.
Ananın bize ateş açıyorlar.
Ne?
Arkamızdalar.
Lan götten.
Abo!
Arkamızdalar.
Oğlum bu batırdığımız gemi değil mi?
Havan topu geliyor!
Batırdığımız gemi değil mi lan bu?
Oğlum rüzgar ters.
Ben ben
Yelkenleri sola. Ay sağa sağa pardon.
Yok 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 alıyoruz abi.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Ay ölüyorum
Ya bu
<laughs>
lan.
aa!
No.
Rüzgarın yönü değişti. Yelkenleri sola.
Aa!
<laughs>
Aa!
Nasıl bu kadar?
Kafama düştü.
Oğlum adamlar etrafımızda geziyor.
Yelken sola, rüzgar değişti. Rüzgar değişti.
Batıyoruz lan batıyoruz.
Alamayız oğlum. O kadar çok mermi yedik ki.
Altta gidin. Yeme beni yapma amına koyacağım.
<laughs> Düştü ya.
Makine dairesine.
Oğlum batıyoruz, batıyoruz.
Oğlum şu arkada arkadan saldırıyorlar lan. Lan lan yürü lan yürü.
Sal sal yeme. Nereye gidiyorsun?
Hayır.
Ver altı, altı, alt full su, alt full su, alt.
Yeme sal sal. Yelkenler en sağ. Acil durum.
Ver alta yardım lan.
Ya bir dur Mete tıpayı at.
Aa! Tıpayı açın beyler.
<laughs> Tıpayı açın yeter ya.
Beyler. Beyler. Bir gemi daha geldi. Bir geldik, içeride içeride içeride.
Nasıl içeride?
Lan daha geldi.
İçeride içeride.
Oğlum adam
Öldü öldü.
Öldü.
Pompa pompa.
Ne oluyor? Alana girdik, alana girdik, alana girdik.
Beyler, beyler kazandık utancımızdan.
Yelkenler yırtık, yelkenler yırtık.
Alana girdik, alana.
Hareket edemiyorum. Yelkenler yırtıldı. Fix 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 fix.
Oğlum odunumuz yok, bat batıyoruz.
Oduna ihtiyaç duymuyor yelkenler.
後ろから撃ちまくるのがいい。
Lan konuşuyorlar Japonlar lan.
Ne oluyor lan? Ya Mete bir yaklaştıramadım bizi ya. Yaklaşsak odun yapacak.
elli üç.
Beyler adam beni öldürüyor.
Osmanlı bin dört yüz elli üç beni okla.
Adam bol
<laughs> Biz görmedik iki monitör birader. Nereden bileyim?
<laughs> Oğlum kolay bir şey ki. bin lira ver.
bir lira ver kolay. Aa bir liraya monitör mü yok yoksa?
Bir monitör.
<laughs>
Vardır oğlum. Ben bin liraya almıştım. sekiz lira mı neydi beş yıl önce?
Lan oğlum o beş oğlum beş inç falan alabilirsin.
<laughs> beşinci iPad o bu.
Adamlar elli kuruş düşüyor.
Ve azaldı biliyor musun?
Oğlum beş...
iPad.
Nokia bile alamazsın lan.
Ne iPad oğlum? <laughs> Nokia'nın ekranı. Burada trade... Hangi salak yapıyorsa bunu...
Abi galiba uzun adam vergi almak yerine düzgün ekonomi e, işlemlerine başladı.
Ben hangi salak yapıyor ona göre susturacağım.
Neyi?
Neyi?
Neyi hangi salak yapıyor?
Ben... Lan oyunda duyuyormuşum.
<laughs> Salak ya.
Ya sen yine başka takım mı?
Lan gerizekalı yapma yapma amına koyduğum çocuğu.
<laughs>
Ferhat ve köpek. Lan bizim gemi batıyor.
Ne oluyor oğlum?
Bizim gemi batıyor.
Lan bizim gemiye saldırdılar beyler ya.
Oğlum, oğlum.
Bizim gemi battı. Bizim gemi G G beyler.
Keşke otopilotu alsaydım ya.
Be beş kişiyle savaşıyorum şu an. Öldüm.
Gemi mi? Gemi her şeydir.
Bit, bitti gemi.
Geliyorum.
Gemi <laughs> bitti gemi beyler.
Yani gemimizin tıpası çekildi.
<laughs> Geminiz batmış durumda. Böyle fena atak yaptılar yani.
Ee, ölmüş durumdayız.
<laughs>
Ee, batıyoruz.
Allah Allah.
Tamir
Fatih git Fatih.
Lan ne oluyor?
tamir tamir pompa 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 pompa
Aşağı git.
<laughs>
pompa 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 pompa.
Sen topu kesme.
Bas bas.
Bu kim? Lan ne konuşuyorsun?
<laughs> Tiplere bak.
Aptala bak. Aa bunları duyuyorum lan ben.
Tiplere bak.
Falan bunları duyuyormuşum.
Ananı sikeyim.
beş bin tahtamız var.
Evet sen neredesin ya? Ne yapıyorsun orada?
Bak trollüyorum sizi.
Durul'la normal geziyoruz.
Üç kişiyiz oğlum zaten.
Biz arkadaşım geziyor.
Nasıl? O zaman bu
O treasure. O